Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz.
Maça iyi başladık. İlk devre oyunun hakimiydik. Golü bulduk. Ee, rakibe hiç pozisyon vermedik. Tabii olmayan bir pozisyon bize göre e, penaltı ve gol. Rakip içeri moralli girdi. Biz moralsiz girdik. İkinci devre bir beş dakika kaybolduk. Rakibimiz e, bir baskı kurdu ve golü yedik. Buna rağmen moralimizi hiç bozmadık. Aynı şekilde e, istekli, arzulu oyunumuza devam ettik. Yapmış olduğumuz hamlelerle e, rakibi biraz daha böyle daralttığımızı, bunalttığımızı düşünüyorum. Tabii ki rakibin on kişi kalması baskılı oyunumuzda bir etkendi. Ama genel olarak baktığımız zaman bugün takım istediklerime yakın bir oyunu ortaya koydu. İstekli, arzuluydu. E, deplasmanda sanki kendi sahamızda gibi oynadık. Tabii ki zeminin iyi olmayışı belki de pas olayını biraz böyle e, daha iyi yapabilirdik diye düşündürüyor beni. Ama genelde oyuncuların isteği, arzusu, sahada vazgeçmemeleri, sonuna kadar kovalamaları benim için çok çok önemliydi. Ee, önümüzdeki haftalarda daha iyi bir takım haline geleceğiz yavaş yavaş. İnşallah bu e, değişimi herkes görecek. E, Allah inşallah bizi buraya getirenlere, burada olmama vesile olanlara e, ve beni mahcup olmam inşallah. E, şehrin e, tabii ki benden bir beklentisi var hoca olarak. Bundan önceki takımlarımıza hep iyi işler yaptık. Tabii taraftarın, e, şehrin bu kadar istekli olması omuzlarımdaki yükü de daha da fazla arttırıyor. Bunu da hissediyorum. İnşallah onlara layık bir teknik adamlık yapmayı Allah bana nasip eder. E, tabii görecektir yani, risk almamız gerektiği yerde e, hiç risk almaktan korkmam zaten. E, öyle bir yapım olmadı. E, çok geriye düştüğümüz maçları önceki takımlarımıza da çevirdik. Allah bugün de bize çevirmeye nasip etti. Yani giren oyuncular da bence baskı anlamında bir katkı sağladılar. Ama bakın bugün çok pozisyona girdik. Ciddi pozisyona girdik ve iki tane gol yememize rağmen bana göre rakibe çok fazla pozisyon vermedik. Yani çok sağlam bir oyun vardı. Karakterli bir oyun vardı. O beni biraz umutlandırdı. Ama bu yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Daha derli toplu olmamız gerekiyor. Bunu da bir süreç. Önümüzdeki hafta başında salı günü göreve başladım. <coughs> Başladım. Dört günlük bir antrenmanla tabii çalıştık ama e, bir o kadar da çok konuşmamız oldu oyuncularla, diyalog kurduk. Çok dokunmamız oldu. Bugün de e, güzel bir reaksiyon verdiler. Tabii buraya galip bir takımın hocası olarak girmek de bana moral oldu. Ben buraya geldiğimde bu ligdeki bütün takımlardaki bütün oyunculuk grubuna hakimim. Gerçekten ligi iyi biliyorum. Buraya, buraya da çok hakimdim. Aslında bir sorun yok. Ama bakın şöyle bir şey, açık konuşmakta ben hiç böyle lafı arkadan dolandırıp şey yapmayı sevmem.
E, tabii ki antrenmanlarda e, birinci takım, ikinci takım ayırıyorsunuz. E, tabii kendisini ikinci takımda görünce biraz moral motivasyonu düştü. E, benim tarzım da onlar ilk geldiğimde söyledim. Ben enerjisi düşük hiçbir arkadaşı ne kulübede görmek isterim ne sahada görmek isterim. Bizim işimiz gerçekten yüksek enerjiyle oynanan bir futbol. Sadece sahada göstermiş olduğunuz enerji değil. O yüzden kadroya dahil etmedim. Aslında bu kadar da çok konuşmam ama siz konuşurdunuz yani. Teşekkür ederim.
Biz az konuşulmasına alışkın değiliz hocam.